Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları TYT Soru Bankamızın TYT kampına hoş geldiniz. Bu videoda 157 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Px polinomun sabit terimi kaçtır diyor. Arkadaşlar kimin sabit terimi isteniyor? Px'in sabit terimi isteniyor. Burada x gördüğünüz yere 0 yazacaksınız. Yani soruda bizden P0 istiyor. P0 istiyorsa üstte P0'ı bulmak için benim x yerine ne yazmam lazım? Hocam 1 yazmam lazım. Yani P0 eşittir. Parantez içerisinde 2 artı 4 artı 2'nin karesi. Yani 8'in karesi cevap 64'tür. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Soruda bizden kimin katsayıları toplamı isteniyor? Px eksi 3 polinomunun katsayıları toplamı isteniyor. Burada x gördüğünüz yere 1 yazar mısınız? Adam bizden istediği p eksi 1'in değeri nedir diyor. P eksi 1'i bulmak için de üstte x gördüğümüz yere eksi 2 yazdık mı soru bitmiştir. Hadi p eksi 1 eşittir. Eksi 2'nin karesi 4. Öndeki eksiden dolayı eksi 4. Eksi 4 artı 3'ün karesi. Yani eksi 5'in karesi. Cevap ne olur arkadaşlar? 25 olur. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Dikdörtgen şeklindeki bir arsanın uzun kenarı bize verilmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz? 2x artı 3. Ve diyor ki alanı da şu ise. Gençler alan demek. Bu kısa kenarımız da bizim ne olsun? Px olsun. Alan ikisinin çarpımı değil mi? Yani Px çarpı 2x artı 3 eşittir. İşte bu ifade. Bunda çarpanlarını ayıralım. Hadi ayıralım hocam. 2x kare artı 11x artı 12'yi çarpanlarına ayıracağız. Hocam 2x'e x, şu 12'yi de 3'e 4 diye yazsam içler dışlar çarpımı ortayı verdi mi? Verdi hocam. O zaman bu ifade 2x artı 3 çarpı x artı 4. 2x artı 3, 2x artı 3'ü götürdü. Px'i buldum işte. Px'imiz neye eşitmiş arkadaşlar? X artı 4'e. Soru benden ne istiyor? Diyor ki dikdörtgenin çevresini bulunuz diyor. Tamam, çevre iki kenarın toplamı çarpı 2. Evet, çevre o şekilde bulunur. O zaman çevre eşittir. 2x artı 3'ten bu kenara ne demiştik arkadaşlar? X artı 4. Bu ikisini bana bir toplayın hele. Toplayın bana bu ikisini. Hocam 3x artı 7. Yani 2 çarpı 3x artı 7. 2'yi dağıtırsam 6x artı 14 var mı? Tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi.
Bak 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 bak. Soruda arkadaşlar istenenler çok önemlidir. Px polinomunun tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını istiyor. X gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. X gördüğümüz yere eksi 1 yazıyoruz. Tek dediği zaman çıkarıp 2'ye bölüyoruz. Ama kimin? Px'in. X yerine 1 yazalım. Yani P1 eksi P eksi 1 bölü 2. Hadi P1'i bulalım. Arkadaşlar izleyin, izleyin, izleyin. Süper bir sorudur, güzel bir sorudur. Şimdi üst tarafa odaklanalım. Madem bizden P1'i istiyor. Arkadaşlar P1'i istiyorsa benim x yerine 2, dur kalem almayı unutmuşum. X yerine 2, x yerine 2, x yerine 2. P1'i bulduk. P1 kaç çıktı? Hemen bulalım. 2'nin karesi 4, 2 kere 3 6 etti 10 mu? Hadi yazalım isterseniz ya. 4 artı 6 eksi 6'nın küpü. 6 6'yı götürdü. 4'ün küpü 64. Ay şurası 64. Bir de P eksi 1'i bulalım. P eksi 1'i bulmak için de x yerine ne yazmamız lazım? 0 yazmamız lazım. X yerine 0, x yerine 0, eksi 6'nın küpü çıktı ortaya. Tamam. Yani eksi 6'nın küpü kaçtır arkadaşlar? 216 mı? Eksi 216. Şimdi burası artı olur. Toplayacaksınız. Yani 216 ile 64'ün toplamı 280 mi? Evet, 280 bölü 2. 280'i 2'ye bölünce cevap ne olur? Hocam 140 olur. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Soruda diyor ki polinomu x ile bölünebildiğine göre. Arkadaşlar x ile bölünebilmenin kuralı 0'a eşliyorsunuz. Bulduğunuz değeri yerine yazıyorsunuz. Bir de diyor ki tam bölünüyor. Eşittir 0 diyeceksiniz. Yani P0 eşittir 0. X'e 0 yazalım. 0 artı 0 artı k eksi 6 sıfırdan k'yı ne buldum? 6 buldum. Hocam k 6 ise o zaman burası gitti. 0 oldu. O zaman senin px'in nasıl bir şey ortaya çıktı? X kare artı 5x çıktı. Soru diyor ki x eksi 1 ile bölümünden kalan nedir? 0'a eşitledin. X ne çıktı? 1 çıktı. Yani x yerine 1 yazmanı istiyor. Kalanı bulmak için. O zaman senin kalanın neye eşittir? 1, 5 daha 6 olur. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Px polinomunun x eksi 1 ve x eksi 3 ile bölümünden kalanlar bize verilmiş. Tamam, verilsin. Yani 0'a eşitlediniz. X 1 çıktı. P1 5'miş. Ala sana P1 5. 0'a eşitledik. X ne çıktı? 3. P3'ümüz de neye eşitmiş? 9'a.
Soru diyor ki şu ile bölümünden kalan nedir diyor. Arkadaşlar sen bir polinomu bu ikisinin çarpımı zaten x kareli bir şey. O zaman benim kalanım ax artı b gibi bir şey olur. Evet oğlum, sen x'in çarpınca x kare değil mi? Sen bir polinomu eğer x kareli bir ifadeye bölersen kalan ax artı b olur. Ve bir şey de dikkatimi çekti. İkisinin çarpımını bizden istiyor. Aa, o zaman bu x'e şu kalanı sağlar. Yani P1'imiz 5 değil miydi? X'e 1 yazalım. Yani a artı b 5'tir. P3'ümüz 9 değil miydi? X'e 3 yazalım. 3a artı b eşittir 9. Soru bitti. Üst tarafı eksiden çarpalım. B b'yi götürsün. 2a 4'ten a'yı ne buldum? 2 buldum. A'ya herhangi bir denklemde 2 yazdım. B kaç oldu? B'de 3 oldu. Tamam, yerine yazalım. Adam bizden kalan istiyordu. A'yı ne bulmuştum? 2. B'yi ne bulmuştum? 3. O zaman kalanımız ne oldu? 2x artı 3. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Olay anlaşıldı. Arkadaşlar dikdörtgen içerisinde yazan polinomlar toplama veya çarpma işlemi ile alt tarafla bağlantılıymış. Diyor ki Rx polinomunun katsayılar toplamı nedir? Sorunun benden istediği R1'in değeri nedir diyor. Tamam. R1'in değerini istiyor. Şimdi şu ikisini toplamışlar. Şunu bulmuşlar. O zaman benim Px'im nasıl bir şeydir? X'ten neyin toplamı 3x olur? 2x'in. Eksi 3'ten neyin toplamı eksi 4 olur? Eksi 1'in. Sonra bu ikisini çarpmışlar. 2x eksi 1 ile 2x artı 1'in çarpımı. Bakın çarpma var. Görüyor musunuz? Çarpımı bu iki kare farkı. Yani 4x kare eksi 1'dir bu. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Sonra bir daha bunları çarpmışlar. Rx'i bulmuşlar. O zaman senin Rx'in nasıl bir şeydir? Şu x'in yanına çarpar mısınız? Hocam 3x eksi 4 çarpı 4x kare eksi 1. Tamam. Benden R1'i mi istiyorsun? X yerine 1 yazdığımız soru biter. Fışt, fışt, fışt. <laughs> Hadi çarpalım. Ah, eşittir soru işaretini de silelim. Çünkü direkt zaten R1'i istediği için direkt hemen karşılığını ben sana bulacağım. Hiç uzatmadan. Hadi karşılığını direkt bulalım. 3'ten 4 çıktı. Eksi 1. Çarpı. 4'ten 1 çıktı. 3. Eksi 1 ile 3'ün çarpımı eksi 3'tür. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam.
Polinomu veriliyor. Bir polinom sana veriliyorsa biz o polinomu ne yapıyorduk? Kapatıyorduk. Yani kapatalım. Benden polinomunun derecesi isteniyor. Ha, benim px'imin derecesi nedir arkadaşlar? 4'tür. O zaman şunun derecesi kaç arkadaşlar? 6. Yani x üzeri 6 gibi bir şey. Benim derecelerde derecesi büyük olanın yanındaki toplama çıkarmalarla benim işim yok. X üzeri 6'yı aldım. Şimdi px'in derecesi neydi? X üzeri 4. Şu x üzeri 4. Bak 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 bak. Bir de küpünü al diyor. Yani x üzeri 4'ün küpünü alacaksınız. Toplama çıkarma işleminde bunlar önemi yok. Çünkü küçük toplama çıkarmada küçük dereceler dereceyi etkilemez. Yani x üzeri 6 çarpı x üzeri 12 olur. O da x üzeri 18 olur. Bu polinomun derecesi 18'dir. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Haydi. Şimdi bir şey dikkatimi çekti. X'in üstünde 5 eksi a var. X'in üstünde a eksi 5 var. Bir defa a %105'tir. A'ya 5 yazalım. Yani senin px'i önce bir düzgün, px'imizi önce bir düzgün bulalım. X'ine 5 yazdım. Yani 2 çarpı x üzeri 0. Yani 1 artı x kare artı x üzeri 0 artı a'ya 5 yazınca 5'ten 2 çıktı. Sonuç kaç olur? 3 olur. Px'i daha da düzenleyelim. Şu x kareyi başa yazdım. Şu x üzeri 0 zaten 1. X üzeri 0 zaten 1. Bu da 1. Bu da 1. 2, 1 daha 3. 3 de burada var. 6 mı oldu? Yani x kare artı 6. Derecesi 2'dir. Doğru. Baş katsayısı 1'dir. Doğru. Katsayılar toplamı x yerine 1 yazınca 7 olur. Doğru. Sabit terimi 6. Nasıl 3'tür diyor. Yalan söylüyor. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. Bu kadar. <laughs> Ama A'nın 5 olduğunu lütfen görün. A'yı 5 olarak görmezseniz ayvayı yediniz. Bana bu soruyu çözemezsin. Tamam. Şimdi Px'in katsayılar toplamı ve sabit terimi şurada verilmiş. O zaman katsayılar toplamında x yerine 1 yazılır. 3'e eşittir. Sabit terimde x yerine 0 yazılır ve eksi 2'ye eşittir. Geldik Qx'e. Qx'in katsayılar toplamı yani Q1'i vermiş 2 ve Q0'ı vermiş 5. Tamam, soru benden ne istiyor? Px ile Qx'in toplamı hangisidir diyor. Tamam, katsayılar toplamından gidelim. Px artı Qx'in Allah aşkına katsayılar toplamı x yerine 1 yazınca 5 mi olur? Tamam. Şimdi şıklarda x yerine 1 yazdığım zaman 5'i veren kim? Hocam Bursa. Bir de sabit terimden yola gidelim. Yani P0 artı Q0. Arkadaşlar P0 ile Q0'ın toplamı 3 değil mi? Tamam, x yerine 0 yazınca 3 oluyor mu gerçekten? Oluyor hocam. Tamam, bitmiştir. Cevap Bursa. Bu kadar. Tamam. Şıklardan gittim. <laughs> Derece px 5 ise benim px'im x üzeri 5'tir. Derece qx 4 ise senin qx'in x üzeri 4 gibi bir şeydir. Derece sorularında diğerlerine hiç bakmıyorsunuz bile. Yani x üzeri 5 artı bilmem x üzeri 4 işimiz yok. Derece sorularında derecesi büyük olan yazdır. Diğerleri çöp. Benden ne istiyorsun? Px'in karesi. Yani şunun karesini al diyor. Yani x üzeri 5'in karesi. Çarpı. Arkadaşlar 3'ün önemi yok yok. Yani derece sorularında öndeki 3'ün önemi yok ki. Qx. Qx'imiz de neydi? X üzeri 4. Yani x üzeri 10 çarpı x üzeri 4. Cevap ne olur? X üzeri 14. Var mı şıklarda 14? Tabii ki var. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. Polinomun derecesi 22'ymiş. Dur dur dur. Derecelerde o artı x eksi x'ten benim işim yok. Bu x küpün 6. kuvveti. Yani x üzeri 18 çarpı x üzeri a eşittir. Derecesi 22 değil miydi? X üzeri 22'ye. Soru bitti. Adam benden ne istiyor? A istiyor. 18 artı a 22 ise hani çarpma işleminde üstler toplanır ya. Yani 18a 22 ise a buradan kaç çıkar? Hocam 4 çıkar. Cevap Ceyhan, bu kadar. Tamam. Benden P3'ü istiyorsun. X yerine 3 yazar mısınız? Bitti. Hadi 3 yazalım. 3 üzeri 33 eksi 3 çarpı 3 üzeri 32 artı 3 kere 5 15. 4 de burada var 19. Arkadaşlar şu 3 üzeri 1 değil mi kardeşim? Evet hocam. Çarpma işleminde altlar eşitse üstler toplanır. Burası 3 üzeri 33 olmaz mı? Bu da 3 üzeri 33. Arada çıkarma işlemi var. Bunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı arkadaşlar? 19 kaldı, soru bitmiştir. Tamam.